Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Türk mutfağının nadide yemeklerinden biri olan keşkek tarifini gelin bir de benim tarifimle denemenizi çok istiyorum. Derince bir tencerenin içerisine 4 adet kuzu incik kullandım. Burada dilerseniz tavuk but veya 400 gram kuşbaşı doğranmış et kullanabilirsiniz. Üzerine bir gece önceden ıslatılmış buğdayları ekliyorum. Ben genellikle difrizde tutuyorum. Haşlayıp, porsiyonlayıp difrizde tutuyorum. Onları kullandım. Yarım su bardağı bir gece önceden ıslatılmış nohutu ekliyorum. Ve üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Yaklaşık 1,5 litre su gitti. Bir tatlı kaşığı silme tuz ekliyorum. Benim kaşığım çok küçük olduğu için 2 çay kaşığı kullanmış oldum. Şöyle bir kere güzelce karıştırıyorum. Ocağın altını önce yükseğe açıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Ve bir kere fokurdayıp çıktıktan sonra kısık ateşte yaklaşık 2-3 saat civarında suyunu çekene kadar pişiriyorum. Eğer düdüklü tencereniz varsa ve korkmuyorsanız bu malzemeleri düdüklü tencerenin içerisine aktarıp yaklaşık 1 saat kapağını açmadan pişirebilirsiniz. Ama ben korktuğum için elektrik parasını birazcık kıydım ve yaklaşık 3 saat kısık ateşte pişirmiş oldum. Etler çok güzel piştiler. Alırken bile kemiklerinden ayrılıyorlardı. Hepsini tencereden ayırdım. Şimdi elimle didikleyeceğim. Kemiklerinden ayıracağım. Bundan sonrası artık kolay. Dilerseniz etlerin soğumasını bekleyebilirsiniz. Dilerseniz eldiven takarak birazcık sıcağını alacaktır. İyice kemiklerinden ayırıyorum. Siyah böyle damarları var. Onları istemedim, ayırdım, çıkardım. Bütün etleri elimle didiklemiş oldum. Ve tencerenin içerisine tekrardan aktarıyorum. Burada dilerseniz çok az bırakabilirsiniz, servis yaparken güzel gözüksün diye. Ben tabii ki unuttum. Ve tahta kaşık yardımı ile iyice tencerenin duvar kısmına yedire yedire eziyorum. Burada baktınız suyu az geldi. Kettle'da birazcık su ısıtın. Yarım çay bardağı kadar ekleye ekleye devam ettirebilirsiniz. Ben önce küçük cezvenin duvar kısmı ile ezmeye çalıştım. Sonra baktım ki patates ezicisiyle de ezebilirim diye düşündüm ve daha rahat oldu. Patates ezicisiyle ezdim ve bu şekilde macun kıvamını aldı. Daha da ezebilirsiniz eğer gücünüz varsa. Ben bu kadar ezebildim. Yaklaşık 15-20 dakikamı aldı. Şimdi üzeri için sosunu hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı kadar civarında zeytinyağı, 1,5 yemek kaşığı civarında tereyağı ekliyorum küçük cezvenin içerisine. Üzerine de 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası ekleyip bu karışımı iyice bir kere fokurdayıp çıkana kadar karıştıra karıştıra orta ateşte pişiriyorum. Güzelce fokurdadı. Artık servise hazır. Bu yemeği sıcakken servis etmenizi tavsiye ediyorum. Sosumuz hazır. Keşkekimiz hazır. Ben bakır sahan kullandım servis için. Güzel gözüksün diye. Dilediğiniz servis tabağına ekleyebilirsiniz. Bolca keşkekten alıyorum. Bu tarifle yaklaşık 4 porsiyon rahatlıkla çıkıyor. Ve üzerine hazırladığım tereyağlı salçalı karışımımdan üstüne bolca ekliyorum. Artık yemeğimiz hazır. Bizim Özbekistan'da düğün günü hazırlanıyor, sabahleyin pişiriliyor. Geceden koca koca kazanlarda pişiriyorlar. Sabahleyin de servis ediyorlar. Arkasından da Özbek pilavı ile devam ediyorlar. Ben de yaklaştı diye düşünüyorum. Bizim de adı Halim'dir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.